Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar soru cevap videosu çekeceğim arkadaşlar. Sizlerin sorduğunuz soruları ben de cevaplayacağım. İlk sorumuz Deat Pise falandan gelmiş. Abi en sevdiğin kankan. Şu anlık kankam yok arkadaşlar. En sevdiğin yemek pilav üstü tavuk. En sevdiğin renk mavi. En sevdiğin müzik. Müzik dinlemiyorum arkadaşlar. En sevdiğin oyun Brawl Stars. En sevdiğin YouTuber. YouTuber da abim. Seviliyorsun canım abim. Arkadaşlar bu sorular böyleydi. Diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz da SC Senit'ten gelmiş. En sevdiğim renk, daha yeni söylemiştim ama yine söyleyeyim. En sevdiğim renk arkadaşlar mavi. Hangi takımlısın? GS'lisindir inşallah. GS'liyim arkadaşlar. Yani Galatasaraylıyım. Yaşın kaç? Yaşım 11. Herkes soruyor. <laughs> Neden sorduğunuzu da bilmiyorum ama. En sevdiğin dizi? Dizi izlemiyorum arkadaşlar. Bu sorular da böyleydi arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz da arkadaşlar Berat Bilbay'dan gelmiş. Adın, soyadın. Adım Serdar Akbaş, soyadım da. Sınıfını okulunu söylemeyeceğim arkadaşlar. Abone hedefim kaç? Abone hedefim şu an 1000 abone olacağım. Sonra da yükseliriz inşallah. Bizi ne kadar seviyorsunuz? Sizi bilmediğiniz kadar seviyorum. Yani en çok sizi seviyorum. En sevdiğin yemek pilav üstü tavuk. En sevdiğin spor futbol. Futbolda çok severim. YouTuber'lık gibi. En sevdiğin renk mavi. Herkes en sevdiğim renki sormuş ama inşallah alırsın. Lütfen al. Uzun bir soru, uzunmuş ama cevapladık arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz Muhammed Hala'dan gelmiş. Abi ne olur cevap ver. Birinci, YouTube'u hiç bırakmayı düşündün mü? Arkadaşlar YouTube'u bırakmayı bir ara düşündüm arkadaşlar. Çünkü izlenmeler çok düşmüştü. Sonra videoları zaten bir ayda bir atıyordum. Çok kötüydüm. Sonra da bir iki video attım ve güzel yerlere geldik. Şu anda 400 aboneyiz. 400 geçtik yani. Neyse, diğer ikinci sorusu. Yüzünü göster. Arkadaşlar ben yüzümü bir iki videoda göstermiştim. Bir OSM videolarımda göstermiştim herhalde. Aynen. Kaç yaşındasın? Kaç yaşındayım? 11 yaşındayım. Sormuşlardı ama sonra da bay bay demiş. Bu soru da böyleydi arkadaşlar. Şimdi diğer soruya geçelim.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuz da Roşat Kaya'dan gelmiş. YouTube'a niye başladın? Tek soru sormuş. YouTube'a niye başladım arkadaşlar? Evde çok sıkılıyordum. Zaten karantinadaydık. Çok sıkılıyordum evde. Bari YouTube'a başlayayım dedim. Hem sıkılmam hem de sizlerle birlikte zaman geçiririm dedim. Ve şu an 400 aboneyiz. Neden hep 400 abone dediğimi de bilmiyorum. Hepinize 400 aboneden dolayı teşekkür ederim arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için. Neyse, diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz da Mehmet Salih Yapar PUBG Mobile'den gelmiş. Nerelisin? Nereliyim arkadaşlar? Adıyamanlıyım. Kaç yaşındasın? Zaten yine herkes soruyor. 11. Aklıma başka soru gelmedi. Bu soru böyleydi arkadaşlar. İki tane soru sormuş. Neyse arkadaşlar, diğer soru varsa diğer soruyu geçelim. Arkadaşlar son sorumuzla karşınızdayım. Brawl Kıraks'tan bilmem neden gelmiş. Haydi söyleyeyim, en ölümcül anım ne? En ölümcül anım, en zorlanacağım herhalde soru bu. Arkadaşlar en ölümcül anım mesela ameliyat, mesela değil pardon. Ameliyat geçirmiştim küçükken, çok korkmuştum. Oyuna getirmişlerdi. Direkt çat diye yapmışlardı iğneyi arkadan. Neyse, önemsiz bir şeydi bu. Neyse arkadaşlar. Bu video böyleydi arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu video da böyleydi. <laughs> Arkadaşlar. Bu video böyleydi arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir daha görüşmek üzere arkadaşlar.